Fırtına İstanbul'u yutuyordu. Rüzgar camları inletiyor. Yağmur sokakları nehre çevirmişti. Kapı çalındığında kalp atışlarım hızlandı. Kim olabilirdi bu saatte? Boğazın öfkesinde. Kapıyı açtığımda karşımda titreyen iki adam duruyordu. Yaşlı bir baba ve genç oğlu. Gözlerinde korku ve umutsuzluk karışımı. Sırılsıklam olmuş bedenleri eşiğe yığılıyordu. Ben Deniz. Beyoğlu'ndaki küçük dairemde yaşayan sıradan bir müzik öğretmeniyim. Her akşam eski bir kemanımla boğaza serenat yapar. Notaların arasında kaybolurdum. O gece fırtına hayatımı alt üst etti. Lütfen yardım edin, diye fısıldadı baba. Sesi rüzgarın uğultusunda kaybolurken. Adı Halil'di, kırklı yaşlarında. Sert hatlı bir yüzü vardı. Anadolu'nun tozlu yollarından gelmiş gibi. Yanındaki oğul Harun. On sekizinde bile değilmiş gibi görünüyordu, narin. Solgun. Ama gözlerinde bir ateş yanıyordu. Onları içeri aldım. Islak paltolarını çıkarıp sobayı yaktım. Çay demledim. Eski bir Türk kahvesi gibi koyu ve acı. Halil ellerini ovuşturarak başladı anlatmaya. Köyden kaçtık. Efendim. Karadeniz'in dağlarından. Trabzon'un sisli vadilerinden. Oğlum. Harun. Bir şeyler oldu. Köylüler. Dedikodular. Bizi kovdular. Sesi titriyordu. Ama gururu kırılmamıştı. Harun başını öne eğmiş. Duvardaki eski afişlere bakıyordu, bir ud virtüözünün portresi. Sararmış kağıtlar. Ne oldu, diye sordum yumuşakça. Kemanımı elime alarak. Müzik her zaman sırları açardı. Harun'un gözleri doldu. Baba. Söyleme, diye mırıldandı. Ama Halil devam etti, oğlum. Farklı. Sevdikleri. Erkekler. Köyde bir çocukla yakalandılar. Taş attılar. Evimizi yaktılar. Kaçtık. Ama yollar kapandı. Fırtına bizi buraya attı. O an kalbimde bir nota çaldı. Harun'un yüzüne baktım, ince kaşlar. Dolgun dudaklar. Saçları alnına yapışmış ıslak bukleler. Korku mu? Utanç mı? Yoksa bir davet miydi o bakış? Onları misafir ettim. Yatağımı Halil'e verdim. Harun'u kanepede yatırdım. Gece boyunca fırtına uludu. Ama evimde bir sükunet doğdu.
Sabah. Güneş boğazı gümüşe boyarken. Halil teşekkür etti, Allah razı olsun. Deniz Bey. Biz yabancıyız burada. Ama Harun. Kahvaltıda. Müzik çalabilir miyim, diye sordu. Parmakları titreyerek. Eski bir neyi eline aldı, nereden bulmuştu? Nefesiyle. Bir Karadeniz türküsü döktü, dağlar duman. Yollar kapanmış. Gözyaşlarım aktı. O ses. Ruhuma dokundu. Günler geçti. Fırtına dinmedi. Halil. Dışarıda iş aradı, limanlarda hamallık. İnşaatlarda amelelik. İstanbul'un kalabalığında kayboldu. Ama her akşam dönüp oğluna sarıldı. Harun ise bana yapıştı. Öğretmenim. Bana müzik öğret, dedi bir öğleden sonra. İstiklal Caddesi'nin gürültüsünde yürürken. El ele tutuştuk mu? Hayır. Ama ellerimiz değdiğinde. Bir kıvılcım çaktı. Okuluma getirdim onu, küçük bir müzik atölyesi. Eski konservatuvar binasında. Çocuklarım. Udlar. Kemanlar arasında. Harun'a nota okutmaya başladım. Senin sesin. Boğazın dalgaları gibi, dedim. Güldü. İlk kez utangaç. Ama parlak bir gülüş. Halil fark etmedi. Akşam yemeklerinde. Sofrada üçümüz otururduk, zeytinyağlı dolma. Pilav. Ayran. Hikayeler anlatırdık, ben İstanbul'un eski günlerini. Halil köyün masallarını. Harun sessizce dinlerdi. Ama geceleri? Harun kapıma gelirdi. Uyuyamıyorum, derdi. Otururduk balkonda. Sigara içer, yasak ama kim takardı. Yıldızlara bakardık. Köyde. Babam her şeyi bilirdi, dedi bir gece. Ama beni sevdiğini söylerdi. Yine de. Korkuyor. Elimi omzuna koydum. Teselli için. Ama o dokunuş. Uzadı. Harun'un başı göğsüme yaslandı. Kalp atışlarımız senkronize oldu. Deniz abi, diye fısıldadı. Sen. Anlıyor musun beni? Anlıyordum. Kendi sırrımı saklamıştım yıllardır müzik dünyasında. Bir adamı sevmiştim. Gençken. Ama ailem. Toplum. Koparmıştım. Harun. Aynaydı. O gece. İlk öpücük değil. Hayır. Sadece sarıldık. Ama his. Fırtınadan beterdi. Sabah. Halil erken kalktı. Şehre alışmalıyız, dedi. Ama gözlerinde bir gölge vardı.
Şüphe mi? Bilmiyordum. Harun'la derslere devam ettik. Birlikte beste yaptık, bir aşk şarkısı. Sözsüz. Sadece melodiler. Bu bizim, dedi Harun. Parmakları tuşlarda dans ederken. İstanbul tanıklık ediyordu, Galata Kulesi'nden esen rüzgar. Ayasofya'nın minarelerinden yankılanan ezan. Ama fırtına geri dönecekti. Bir akşam. Halil geç kaldı. Kapı çalındı yine. Ama bu sefer öfkeyle. İçeri girdiğinde. Elinde bir mektup, köyden. Bizi arıyorlar. Harun'u istiyorlar. Harun soldu. Baba. Hayır. Halil'in gözleri kan çanağı, oğlum. Bu hayat değil. Dönmeliyiz. Tartıştılar. Sesler yükseldi. Ben araya girdim, Halil amca. Burada güvendesiniz. İstanbul affeder. Ama Halil bana döndü, sen. Kimsin sen? Neden oğluma bu kadar yakınsın? Sessizlik. Harun'un eli elimin içinde sıkıldı. O an. Her şey değişti. Günler. Bir sis perdesi gibi indi. Halil. Harun'u okuldan almayı bıraktı. İşlerine gömüldü. Harun bana yaslandı daha çok. Korkuyorum, dedi bir öğleden sonra. Tophane'de kahve içerken. Boğaza baktık. Gemiler geçiyordu. Baban sever seni, dedim. Zamanla anlayacak. Ama içimde bir fırtına esiyordu. Gece. Harun'un odasına gittim, hayır. Kanepede uyuyordu. Konuştuk saatlerce, hayallerinden. Köydeki ilk aşkından. Bir çobandan. O beni anladı, dedi gözyaşlarıyla. Ama korktuk. Öptüm alnını. Kardeşçe. Ama kalp yalan söylüyordu. Bir hafta sonra. İlk çatışma patladı. Halil eve erken döndü. Bizi yakaladı, Harun'un başı omzumda. Uyuyorduk. Bu ne lanet, diye bağırdı. Uyanıp ayağa kalktık. Harun titriyordu, baba. Lütfen. Halil bana yumruk attı değil. Sadece itti. Sapık mısın sen? Oğluma el mi uzatıyorsun? Gözyaşlarım aktı, hayır. Halil. Sevgi bu. Anla. Ama anlamadı.
Harun araya girdi. Babasına sarıldı. O iyi insan. Baba. Bizi kurtardı. Halil sustu. Ama gözleri zehir gibi. O gece. Evden çıktı. Sokaklara karıştı. Sabah. Harun'la konuştuk. Kaçalım mı, dedi. Hayır, dedim. Aileyi bırakamayız. Müzikle iyileştirdik yarayı, bir konserde çaldık. Küçük bir salonda. Alkışlar yağdı. Harun'un neyi? Ruhumu titretti. Halil izlemedi. Ama duydu. Dönüşte. Bravo, dedi soğukça. Ama değişim yavaşça geliyordu. İstanbul'un ritmi kalplerimizi yumuşatıyordu, çay bahçelerinde sohbetler. Balık ekmekle boğaz turu. Eski plaklar dinlemek. Ama mektuplar devam etti. Köyden tehditler, Harun'u verin. Yoksa geliriz. Halil gizlice cevap yazdı, bilmiyorduk. Harun'la aşkımız filizlendi, el ele tutuşmalar. Gizli bakışlar. Bir akşam. Pera'da yürüdük. Işıklar altında. Seni seviyorum, dedi Harun. Öpüştük. İlk kez yumuşak. Tuzlu gözyaşlarıyla. Ama fırtına kapıdaydı. Tehditler artınca Halil değişti. Sabahları erken kalkar. Harun'u gözetlerdi. O denize fazla yaklaştın, derdi sertçe. Harun isyan etti, baba. O bizim dostumuz. Ama Halil'in gözlerinde kıskançlık mı? Korku mu vardı? Bilmiyordum. Ben okulda derslerime gömüldüm. Ama aklım Harun'daydı. Notlar yollar oldu, seni özledim, yazardım bir kağıda. Ud dersi sırasında. O cevap verirdi bir tebessümle. Bir akşam. Halil beni kenara çekti. Konuşalım. Deniz Bey. Balkona çıktık. Sigara yaktık. Boğazın ışıkları yansıyordu denize. Oğlum. Harun. Kırılgan. Senin gibi biri. Durdu. Nasıl biri, diye sordum. Şehirli. Özgür. Ama biz köylüyüz. Ailemiz. Gelenekler. Gözyaşı süzüldü sakalından. Köyde. Ben de gençtim.
Bir arkadaşım vardı. Sevdim onu. Ama öldü. İntihar etti. Toplum yuttu. Şok oldum. Halil kendi sırrını açmıştı. Harun'u korumak için kaçtık. Ama seni görünce korktum. Tarih tekerrür mü edecek? O gece sarıldık baba gibi. Oğul gibi. Harun'u seveceksen. Söz ver, acıtmazsın. Söz verdim. Ama aşk sözlerden öteydi. Ertesi gün Harun'la kaçamak yaptık, Eminönü'nde simit yedik. Sultanahmet'te camileri gezdik. Ezan okunurken el ele dua ettik. Allah affeder mi, diye sordu Harun. Sevgi Allah'ın hediyesi, dedim. Öpüştük yine. Gizli bir köşede. Ama ihanet gölgedeydi. Halil mektupları saklıyordu. Bir gün Harun buldu, baba. Neden köye haber verdin? Halil inkar etti. Ama itiraf etti, onları ikna etmek istedim. Harun'un tedavi olacağını söyledim. Harun yıkıldı, beni satıyorsun. Koşup gitti. Sokaklara. Peşinden gittim. Yağmur başlamıştı yine. Beyoğlu'nun arka sokaklarında buldum onu. Bir bankta ağlıyor. Neden, diye haykırdı. Sarıldım, sevdiğin için. Ama biz buradayız. Eve döndüğümüzde Halil bekliyordu. Kavga koptu. Oğlum. Senin iyiliğin için, diye bağırdı Halil. Harun, hayır. Korkun için. Ben sustum. Arabulucu oldum. O gece ayrı odalara çekildik. Sabah. Halil gitti iş için, dedi. Ama dönmedi günlerce. Harun panikledi, baba nerede? Aradık. Telefonlar kapalı. İstanbul'un kalabalığında kaybolmuştu. Günler geçti. Harun'la yalnızdık. Aşkımız derinleşti, müzikle. Sohbetlerle. Dokunuşlarla. Bir akşam. Keman çaldım ona bir aşk bestesi. Bach'tan esinlen. Bu senin için, dedim. Gözyaşlarıyla öpüştü beni. Tutkulu ama saf. Gelecekte birlikte yaşayalım, dedi. Hayal kurduk, küçük bir ev. Müzik stüdyosu. Özgürlük. Ama Halil döndü yaralı.
Limanda kavga etmiş. Bıçaklanmış. Hastaneye yattı. Köyden adamlar geldi, dedi zayıf sesle. Beni buldular. Harun'u istiyorlar. Korku sardı bizi. Harun. Babasının elini tuttu. Neden? Halil ağladı, affet beni. Oğlum. Korktum. Ama seni seviyorum. O an. Aile olduk, kırık. Ama gerçek. İyileşirken. Plan yaptık. Şehirde saklanacaktık. Ben. Okul müdürümle konuştum, Harun'a burs buldum. Müzik kursuna yazdık onu. Halil. Bir tamirci dükkanında iş buldu. Hayat normale döndü, çaylar. Sohbetler. Kahkahalar. Ama gölge vardı, köylüler peşimizdeydi. Bir gece. Kapı çalındı yine. Üç adam, Harun nerede? Halil kapıyı kapattı. Zincirledi. Gidin. Ama kırdılar. Kavga çıktı, yumruklar. Bağırışlar. Ben. Harun'u arka odadan kaçırdım. Koş. Ama Harun dönüp babasına yardım etti. Bir adam bıçak çekti. Halil yaralandı yine. Polis geldi. Adamları aldı. Ama travma kaldı. Hastanede. Halil uyurken. Harun'la konuştuk. Baba değişiyor, dedi. Senin sayende. Öpüştük koridorda. Gizli. Aşkımız. Fırtınada güçleniyordu. Yara izleri silinmedi. Halil. Eve döndüğünde sessizdi. Artık Harun'u kısıtlamıyordu. Ama gözleri hep üzerimizdeydi. Deniz. Sen ailemsin artık, dedi bir akşam. Rakı sofrasında. Üçümüz. Boğaz manzaralı bir meyhanede. Balıklar. Meze. Türküler, Zeki Müren çalıyordu fonda. Aşk. Her şekliyle güzeldir, diye ekledi Halil. Göz kırparak. Şaşırdık. Gençliğimde öğrendim. O arkadaşım. Unutmadım. Harun sarıldı babasına, teşekkürler. Baba. Hayat akıyordu. Harun. Müzik okulunda parladı neyle. Karadeniz ezgilerini batı notalarına karıştırdı.
Ben onunla düetler yaptım, keman ve ney. Sahnede dans eden sevgililer gibi. Konserler verdik. Beyoğlu'nun küçük sahnelerinde. Alkışlar. Özgürlük gibiydi. Halil ön sırada oturur. Gururla bakardı. Oğlum, sen bir yıldızsın, derdi. Ama ihanet beklenmedik yerden geldi. Halil'in eski bir arkadaşı köyden İstanbul'a göçmüş. Adı Mehmet'ti. Bir gün dükkana uğradı. Sohbet ettiler. Rakı içtiler. Mehmet sordu, Harun nasıl? Halil gururla anlattı. Ama Mehmet casustu, köylülerin adamı. O gece eve döndüğünde Halil sarhoştu. Mehmet her şeyi biliyor, dedi. Harun'un sevgilisini, seni, Deniz. Korku sardı. Harun ağladı, baba. Yine mi? Halil başını eğdi, hayır. Oğlum. Bu sefer değil. Mehmet'e yalan söyledim. Harun evlendi, dedim. Kızla. Yalancıydı. Ama koruyucuydu. Ama Mehmet inanmadı. Ertesi gün tehdit telefonu geldi, anonim, Harun'u verin. Yoksa. Halil polise gitti. Ama faydasız. İstanbul'un karanlık yüzü bizi yutuyordu. Harun'la kaçtık bir hafta sonu. Çırağan Sarayı'nın bahçesinde piknik yaptık. Seni bırakmam, dedim. O başını göğsüme yasladı, birlikteyiz. Öpüştük. Gün batımında romantik. Sonsuz. Dönüşte Halil bekliyordu, gittiniz mi? Endişeliydi. Anlattık. Birlikte savaşalım, dedi. Ama K O trop patladı. Konser gecesi büyük bir salon. Harbiye açık hava. Harun solo yapacaktı. Seyirciler doluydu. Işıklar parlıyordu. Ben sahne arkasında bekliyordum. Halil ön sırada. Başladı Harun, neyi dudaklarına götürdü. Nota nota. Ruhumuzu döktü. Alkışlar koptu. Ama kuliste adamlar bekliyordu, Mehmet ve iki köylü. Harun, diye bağırdılar. Koştum. Araya girdim. Yumruklar yağdı. Harun sahneye fırladı, durun. Kaos, seyirciler kaçıştı. Polis sirenleri.
Halil. Kalabalığa daldı. Adamları yakaladı. Oğluma dokunmayın. Bıçak çıktı yine. Halil vuruldu kolundan. Kan aktı. Harun çığlık attı, baba. Sahne kan revan oldu. Ambulans geldi. Hastane ışıkları. Ben. Harun'un elini tuttum, dayan. Hastanede. Halil uyandı. Aptal mıyım, diye güldü zayıfça. Harun gözyaşlarıyla, hayır. Kahramansın. Halil. Bana baktı, Deniz. Oğlumu sana emanet ediyorum. Sev onu. Gözyaşlarım aktı. Aileydik. Tam. Ama ihanet tamamdı. Mehmet yakalandı. İtiraf etti, Halil'in eski sırrını kullanmış. Onu şantajla zorlamış. Köy. Affetmez, demiş. Halil. Direnmiş. O gece. Rakı içtik hastane odasında gizli. Hayat. Fırtına gibi, dedi Halil. Ama geçer. İyileşme süreci. Bağlarımızı güçlendirdi. Harun. Bana evlenme teklif etti sembolik. Yüzükle. Sonsuza dek. Kabul ettim. Halil. Tanık oldu, mübarek olsun. Yaz geldi. İstanbul sıcaktı ama içimiz serin. Halil. Kolundaki yara iziyle gururlanıyordu, madalyam, derdi. İşine döndü. Harun okuluna. Ben derslerime. Ama aşkımız. Çiçek açtı. Harun'la. Küçük gezintiler, Moda'da sahil yürüyüşü. Kadıköy'de kitapçılar. Burası evimiz, derdi Harun. El ele. Özgür. Bir akşam. Sürpriz, Halil. Bir aile yemeği düzenledi. Evde. Mangal yaktık, balkonda köfte. Şiş. Salata. Müzik çaldık, Harun ney. Ben keman. Halil ut denedi beceriksiz. Ama neşeli. Kahkahalar yükseldi. Hatırlıyor musun? Fırtına gecesini, diye sordu Halil. Kapıyı açtın. Hayatımızı değiştirdin. Kadeh kaldırdık, şerefe. Yeni yola. Ama geçmiş. Peşimizi bırakmadı. Köyden son bir mektup, affettik. Dönün. Halil yırttı, hayır. Burası bizim köyümüz. Harun rahatladı. Aşkımız derinleşti, gece sohbetleri. Hayaller. Çocuk ister miyiz, diye sordu Harun bir gün.
Güldüm, evlat edinelim. Müzikçi birini. Hayal kurduk. Gelecekte. Sonra. Yeni fırtına, Harun'un konser turnesi Anadolu'ya. Korkma, dedim. Ben yanındayım. Halil de geldi. Trabzon'a döndük, sisli dağlar. Eski ev. Köylüler karşıladı, düşman değil. Meraklı. Harun sahneye çıktı, neyle? Köy türkülerini çaldı. Alkışlar yağdı. Bir yaşlı adam yaklaştı, oğlum. Gurur duyuyoruz. Değişimdi. Ama ihanet kalıntısı, Mehmet'in bir arkadaşı. Harun'u köşeye sıkıştırdı otelde. Sapık, diye hakaret etti. Harun direndi. Ama yaralandı, morluklar. Bana anlattı, korktum. Sarıldım, güçlüsün. Halil duydu. Adama gitti, barıştı. Konuştu, anla bizi. Sevgi. Günah değil. Döndük İstanbul'a. Daha güçlü. Harun'un albümü çıktı, Fırtına Notası. Başarı geldi, röportajlar. Sahneler. Ben. Menajeri oldum. Halil. Bodyguard, kimse dokunamaz. Aşkımız. Romantik zirveye, bir boğaz turunda. Teknede. Gün batımında evlendik, imam nikahı değil. Sembolik. Halil şahit, Allah şahit olsun. Öpüştük. Dalgalar alkışladı. Ama K A O ikinci dalga, Halil hastalandı, stres. Yara enfeksiyonu. Hastanede. Ölüyorum mu, diye sordu. Hayır, dedik. Ama korku sardı. Harun. Babasının başında nöbet tuttu. Ben. Müzik çaldım odada, iyileştirici melodiler. Halil toparlandı, siz varsınız ya. Yeter. O kriz. Bizi birleştirdi. Halil. Tam kabul etti, Deniz. Sen oğlumsun artık. Aile. Kan bağı değil. Sevgiyle. Sonbahar geldi. Yapraklar sarardı. İstanbul. Değişmişti, biz değiştirmiştik onu. Harun'un şöhreti yayıldı, festivallerde çaldı. Avrupa'ya gitti. Ben. Yanında, senin melodin. Benim ritmim. Halil. Evde beklerdi gururlu baba. Ama son ihanet, eski sevgili Harun'un köydeki. Trabzon'dan geldi. Mektupla, beni unuttun mu? Harun yırtıp attı, geçmiş. Ama adam. Sahnede göründü bir konserde.
Harun, diye bağırdı. Kaos, güvenlik aldı onu. Harun sarsıldı, neden şimdi? Konuştuk saatlerce, aşkımız gerçek, dedim. Güçlendi. Halil. Adamı buldu, git. Oğlumu rahat bırak. Barışmadı. Ama uzaklaştırdı. Tehdit bitti. Kışa girerken. Fırtına geri döndü mecazi. Harun. Evlenelim resmi, dedi. Ama toplum. Bekle, dedim. Halil, zamanı geldiğinde. Bekledik. Sevdik. K T T H C N H N V N, bir yıl sonra. Küçük bir tören, sadece biz üçümüz. Boğaz kenarında. Yüzükler taktık. Müzik çaldık. Halil dua etti, Allah. Sevgimizi korusun. Harun'la öpüştük. Sonsuz. Halil sarıldı, ailem. Hayat devam etti, müzik. Aşk. Aile. Fırtına kapıyı açmıştı. Yeni yol başlatmıştı. İstanbul tanık. Boğaz şahit. Sevgi. Kazandı. Yıllar geçti. Harun ünlü oldu. Ben emekli öğretmen. Halil. Torun sevdi, evlat edindiğimiz bir çocuk. Müzikçi. Otururduk balkonda. Anılar anlatırdık. O gece. Kapıyı açmasaydın, derdi Harun. Gülerdim, ama açtım. Ve iyi ki. Son nota, sevgi. Fırtınada doğar. Ama kalır ebedi.